Ya ver. Oğlum Aslı ayrılmış.
Ne? Karı kurtuldu lan.
Herif voleyi kaçırdı.
Enayi ne doymaz. Piyangoydu lan bu. Hidayet bitmiş. Karısı zamparalıkta. Aman karı kılıklı şey orada burada ağlıyormuş.
Sen bundan sonra gör Aslı'yı. Ben de asılacağım şerefsizim.
Ay lan.
Değiştir lan şunu.
Size.
Tamam mı? Tamam. Duydun mu? Ali ayrılmış Aslı'dan.
O zaman desene artık yalnız bizim. He?
Yakında da olur.
Sen Aslı'yla birlikte olacaksın yani. Sana mı kaldı oğlum o? Düşünemiyorum bile ikiniz yan yana. Sokak serserisi Rıza ile sosyete güzeli Aslı Bayrak.
Onu dize getirmezsen bana da Tilki Rıza demesinler.
Beni çok beklettin.
Sanma ki senden etkileniyorum. Ali'nin bana yaptıklarını unutmam mümkün değil. O yüzden seninle birlikteliğim var.
Ben işimi yaparım. Gerisine karışmam.
Ay çoban kılıklı şey. Yesinler.
Hazır mısın? Tankı çalıştırıyorum.
Evet hazırım.
Gel hadi o zaman.